Selamlıyoruz aslında. Mesleki onurunuza sahip çıkma iradenizi selamlıyoruz. Çünkü öğretmenin mesleki onuru aslında toplumun onurudur. Siz bu toplumun, bu ülkenin onuruna sahip çıkıyorsunuz. Bir toplumun uygarlık düzeyi öğretmene verdiği değerle ölçülür. Bugün siyasi iktidarın eğitimi gericiliğin ve piyasacılığın kıskacında ne hale getirdiğini hep beraber görüyoruz. Ve size verilen sözleri, yani gerçekleri hatırlattığınız için, anayasal haklarınızı kullandığınız için, haklı taleplerinizi dile getirdiğiniz için, gerçeklerle yüzleşecek yüzü olmayanlar, gerçeklerin halkın tarafından duyulmasından korkanlar bugün sizleri temsil eden 30 tane yürekli öğretmenimizin yürüyüşünden bile rahatsız oldu. Bugün öğretmenlerin buradaki haklı taleplerini duymaktan rahatsız oldu. Bugün biz bu ülkede hepimiz şunu biliyoruz ki, eğer burada bir kitle şeriat çığlığı atsaydı kimse bu barikatları kuramazdı. Adliye koridorlarında, sokaklarda, bina önlerinde şeriat çığlıkları atanlara, o alanları açanlar toplumun aydınlanmacısı, entelektüel dönüştürücüsü, geleceğin mimarı olan öğretmenlere barikat kuruyor, gözaltıyla tehdit ediyor. Hadi Sayın Vali, hadi Sayın İçişleri Bakanı, hadi siyasi iktidar, bir günde görelim de bu ülkede insanları linç tehdit eden, şeriat çığlığı atanlara karşı bir barikat kurduğunu görelim. Hadi bir günde okullara giren tarikatlara bir barikat kurduğunu görelim. Hadi bir günde özel sektörün içerisinde kârına kâr katan ama öğretmeni sömüren o patronlara bir barikat kurduğunu görelim.